Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte For Honor'da bir eğitim videosuyla karşınızdayız. Gelen bir yorum üzerine biraz daha yoğunlaştım bu videoya. Buna yoğunluk vereceğim bundan sonra çünkü bu oyun hakkında çok fazla bilgi verilmiyor. Ben de uzun süredir oynuyorum. Onur da yanımda bu arada. Onur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onur'la beraber size gerekli bütün adımlarıyla detaylı detaylı anlatacağız ama fazla uzun olmasın diye video. Ben bunun serisini de yapabilirim. 1, 2, 3 eğitim videosu serisi. For Honor'u artık oynayabilecek seviyeye gelirsiniz inşallah. Artık anladığınız kadarıyla. Şu anda karşımda gladyatör var. Ben Kensei'yim. Şöyle diyeyim. Oyun 4 tane karakter sisteminden oluşuyor. Ya bölüm bölüm düşünün. 4 tane bölümü var yani karakterlerin bölümü. Birincisi şövalyeler, knight'lar. İkincisi vikingler. Üçüncüsü samuraylar. Dördüncüsü Wulin diye mor tema rengiyle gelen karakterler var. 5 tane karakter falan var orada. Ama bu viking, samuray ve şövalyeler zaten ana karakterler. Cidden herkesin sevdiği karakterlerin çoğu zaten bu üçünde bulunuyor. Şöyle diyeyim, ilk başta oyuna girdiğinizde size bir soru soruyor. Samurai mı, Viking mi, şövalyeler mi? Hangisini temsil etmek istiyorsunuz? Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Size kalmış. Ben Viking'i seçtim ama samurai oynuyorum. Bu farklı bir şey ifade etmiyor. İstediğiniz karakter oynuyorsunuz ama sadece temsil. Fazla uzatmadan geçelim. Oyunda gördüğünüz üzere zaten tuş kombinasyonlarını gösteriyor. Mesela CTRL'ye basın diyor. Press CTRL diyor. CTRL'ye bastığım zaman karşımdaki karakteri kilitleniyor. Şu anda Onur'a kilitlendim ben. Gördüğünüz üzere karakterin göğüs kısmında, sırt kısmında 3 tane bölge var. Sol, sağ, yukarı. Bu benim hem savunma hem atak yapma yönümü belirliyor. Yukarıdan vurduğum zaman bu şekilde bir atak yapıyor. Sağdan vurduğum zaman, soldan vurduğum zaman böyle bu şekilde. Bana karşıdaki birisi vurduğu zaman vuruş yap. Gördüğünüz üzere sol ve sağdan bir daha vur. Yanlışlıkla tuttum. Heh. Bu şekilde sadece yönünü tutarak savunma yapabiliyorum. Mesela Onur vurduğu zaman nereden vuracağını görebiliyorum. Onur vur.
Bak.
Gördüğünüz üzere yukarıdan vurdu. Tutamadım çünkü hızlı olmanız gerekiyor. Refleks falan işte gerektiriyor bunlar. Oynaya oynaya gelişirsiniz. Yani hemen yapamıyorum, edemiyorum, vuramıyorum, öldüremiyorum, işte taktikleri bilmiyorum diye bırakmaya çalışmayın. Oynadıkça zaten gelişiyor bunlar. Single player'ini de oynayın. Story modunu kesinlikle oynayın. Oradan da çok şey öğreniyorsunuz. Ben şu an PC'de oynuyorum. PlayStation 4 için de bir arkadaşımız yazmıştı. Onu da detayına vereyim. Onun için de ayrıca Enis Kirazoğlu'nun bir tane videosu var. Orada PlayStation 4 ile oynuyor. Hikaye modunun birinci bölümü. Ben onun videosunu da açıklamaya koyarım. İ kartına da koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşımız da bakabilir. Onur Emir'di galiba ismi. Onur Adaş'ın da <laughs> senin.
Bir de şöyle bir şey, yani bu oyunun başında hikaye modunu oynayanlar bu kısmı geçebilir yani rahatlıkla anlayabilirsiniz o nereden vuracağını falan filan.
Aynen. Kafanıza takılacak bir soru olursa zaten yazarsınız yorumlara. Çok karmaşık bir sistemi var bazı bölümlerinde, yerlerinde. Hani mesela karakterimize perks falan dizeceğimiz yerler oluyor. Özellikler. Onlarda falan mesela kafanıza takılan her türlü soruyu sorabilirsiniz. Ama bu oyun dinamikleri çok kolay. Aşırı kolay. Kafanızı karıştırmasın yani.
Bir de Türk kanallarından hiçbiri böyle bir video çekmemiş. Bir de ayrıyeten bu perk sisteminde adam karakter seviyesine 150-200 seviye kaç seviye oluyor daha fazla onu hatırlamıyorum da şimdi.
Hı hı.
Kaç seviye oluyordu kostüm puanı?
300. Ha, kostüm puanı 180.
Yani 180 olup turkuaz yapıp bir özellik kullananlar var. Şimdi o kısmı da anlatırız ileride.
Aynen, bir perks falan kullananlar var. Mesela en fazla 3 perks kullanabiliyorsunuz. Şu an benim karakterim ve Onur'un karakteri 3 perks ve turkuaz renkte. Dediğim gibi hani bunları dizmesi zor. Biz zaten göstereceğiz. Şimdi sol kliğimiz hızlı atak, sağ kliğimiz ağır atak oluyor. Mesela ağır atağı gösteriyorum şu an. Sağ klik basıyorum. Farede sağ klik. Bak gördüğünüz gibi Onur mesela sol klik attı bana. Farede sol klik arkadaşlar. Onlar hızlı vuruyor. Benim de sol kliklerim bu şekilde. Ama tutabilirsiniz. Tutamayacaksınız diye bir mana yok. Sadece hani adam mesela unutmuştur, tak hemen yukarıdan vurursunuz. Ya adamın tutmadığı yöne vurmanız lazım. Mesela bak sola tuttuğu zaman Onur ben sağdan vuracağım. Yukarı tuttuğumda soldan vuracağım veya sağdan vuracağım. Bunları hepsini kendiniz şey yapacaksınız. Burada tuş kombinasyonları: sol kliğimiz hızlı atak, sağ kliğimiz ağır atak, orta tuşumuz yani tekerleğimizin bastığımız kısmı guard break oluyor. Yani guard alıyorsunuz. Şöyle bir sersemletme. Mesela vurduğu zaman kaçışlarımız var. Mesela şu şekil. Şöyle bu şekil. Kaçışlarımız var ama bu fake olabilir mesela. Onur fake ver ve beni sık şey yapsana. Bu şekilde yiyebilirsiniz de. O yüzden adamın oynayış tarzını öğrenin. Yani karşınızdaki adam hangi hareketleri ezbere yapıyor ya da yapmıyor. Onu öğrenirsiniz. Savaşta öğrenirsiniz zaten. Sağ kliğimiz iptal edilebiliyor. Ağır atağımız iptal edilebiliyor. E tuşuyla. Dediğim gibi PlayStation 4 için kastetmiyorum. Normal sadece PC oyuncuları için söylüyorum. Bilgisayar oyuncuları için söylüyorum. Sağ klik hop iptal. Onur da yapsın. Gördüğünüz üzere. Her karakterde standart şeyler. Bu söylediklerimin hepsi her karakterde standart şeyler. Oynama kısmına geçersek arkadaşlar menü kısmında training kısmına gireceksiniz. Antrenman kısmına. Orada Hero Tactics diyor. Yani karakterlerin taktik kısımları.
Komboları.
Aynen combo yani bildiğiniz taktiklerini gösteriyorlar. Mesela sağ üstte de bende var şu an. Mesela 3 defa sol klik yap diyor. Farklı yönlerden. Bu benim bir kombom aslında. Sol klik, sol klik, sağ klik. Bu şekilde. Ya bu benim bir kombom aslında. Oyun öğretiyor yani. Oynaya oynaya zaten peki işte oynayışlarım. Ama oradan taktikleri öğrenmeniz gerekiyor. Yani başka türlü oynayamazsınız karakteri. Kendi kafanıza göre sürekli <laughs> Onur, Onur az önceki hareketi çok komikti yalnız. <laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, göbeği böyle öyle gidip geliyor böyle.
O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla.
<laughs> Güzeldi bu. Güldük. Gülerek yapalım zaten. Ben burada sürekli şey yapmak istemiyorum. Ciddi ciddi konuşmak istemiyorum. <laughs> Guard break'leri unutmayın. Mesela geç kalmasın. Çok kısa yerden, yani yakın pozisyonlardan yapın. Ya da öne doğru atılarak yapın. Bazı karakterlerde şöyle oluyor. W space öne doğru şu atılmayı yapıyorsunuz. Ardından guard break yapıyorsunuz. Yani tekerleğin orta tuşu. Bastığınız zaman hop öne doğru atılıyor. Bir defa adamı şey yapıyor. Onur da mesela böyle bir özelliği var. Yani orta tuşa bastığı zaman direkt guard break'e geçmiyor. İşte her karakterin kendine özgü skill'leri var. Vuruş tarzları var. Onları artık Hero Tactics'ten öğreneceksiniz. Kafa karıştırabilir mi Onur? Sağ klikle tutmayı da öğretelim mi?
Klik kafa karıştırmaz ya.
O zaman şöyle yapalım bir de.
Hasar yemeden bir saniye işte kaç milisaniye işte önceden sağ klik tutulmanız gerekiyor.
Aynen adamın vurduğu yöne. Yani mesela Onur yukarıdan vurduğu zaman vur Onur yukarıdan. Vursana. Ben sağda tutmam lazım. Heh. Gördüğünüz üzere hasar yediğim kısım var ya, kafama yakın olduğu kısım. Ya bu kafa veya gövde veya ondan bahsetmeyeceğim. Oradan anlatmayayım, kafa karıştırır. Size yani vücudunuza, karakterin vücuduna yakın olduğu bir pozisyonda. Ya çok yakın, hasar yemenize çok yakın. Yediniz yediniz yani. O mızrağı yediniz yediniz. Onu tam o pozisyondayken vurduğu yöne, mesela yukarıdan vurduysa yukarıya, sağdan vurduysa sağa, soldansa sola. Bu şekilde tuttuğunuz an o kritik anda sağ kliğe basarsanız yani kritik tutuşu yapıyor işte. Yani anlatmaktansa göstermek daha önemli. Vurabilirsin onu. Şu şekilde. O kritik anda tutmanız gerekiyor. Bakın yukarı tutuyorsunuz ya da nereden vuruyorsa artık oraya tutup öyle yapıyorsunuz. Tutamadım. Yukarıdan. Ki zor bir şey. Özellikle sol klikleri tutmak çok zor. Mesela Onur tutabilecek misin? Vuracağım. Sol kliği tutabilir misin?
Var bakayım.
Hep sağa vuracağım.
Buradan.
Hep sağa vuracağım. Heh. Şu sol kliği tutmak o kadar önemli ki arkadaşlar. Hani anlatamam size. Sağ kliği tutmak aslında o da önemli ama hani bu sol kliği tutmak kadar önemli değil.
Sağ klik vur.
Sağ klikle vurdum.
Mesela sağ klikte size bir kere sol klik vurma şansı tanıyor ama sol kliği tutarsanız bir daha,
Sağ klik mi vurayım?
aha, sol klik vur.
Pardon, pardon.
Sol.
Heh.
Sol kliği tutarsanız sağ klik damage vurabilirsiniz. Bu da sağ klik daha sol kliğe göre daha çok damage vurduğu için sizin avantajınız oluyor.
Aynen. Sol kliği tutabilirseniz ardından sağ klik.
Mesela benim sol kliğim 15 vuruyor ama sağ kliğim 30 vuruyor mesela.
Aynen öyle. Sağ alttan görebilirsiniz. Mesela opponent diyor. Onur'un takımı. Benimkisi player, oyuncu diyor. Damage yazıyor. DMG. Stamina'da staminamız, enerjimiz. Bunların hepsi orada yazıyor zaten. Vurduğum mesela sol kliğim benim ne kadar vuruyormuş? 15. 15 vuruyor ve 21 stamina harcıyor. 2 sol kliğim benim sadece. Onur'unki mesela. Onur vur. Bir sol klik. Onur'un da damage'i 15. Benimki gibi. Aynı. Ama seri seri vuruyor işte. Sol kliğimiz çok hızlı. Aşırı hızlı. Staminamız çok önemli. Şu an staminamız azalıyor mu? Aynen. Mesela staminamı harcayayım. Şöyle göstereyim. Bekleyin. Heh. Staminam azaldı. Staminam azken eğer ki vurursanız, Onur tutarsa ben böyle yere düşerim. Ve bir sağ klik vurma hakkı kazanır bana. Her türlü yedim ben onu yani. Bu kaçarı yok. Ha, buna dikkat edin. Yani eğer ki şöyle göstereyim. Daha iyi olur. Şu şekilde. Ben şu an çok zor durumdayım. Staminam çok az. Burada sadece savunma yapmalısınız. Özellikle savunma. Onur vurduğunda karşılık vereceğim. Bak mesela fake yedim.
<laughs>
<laughs> Onur vurdu da deyince sen vurdun.
Staminanız az
<laughs> Sen vurunca bir anda atak vurasım geldi.
Şey yememeye dikkat edin.
<laughs>
<laughs>
Allah ya. Neyse. Sol klik veya sağ klik her türlü yavaş vuruyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle yani. Dikkat edin. Ona göre hareket edin. Staminamız bittiği zaman yapmamız tek şey onun vurduğu ataklara karşı hazırlıklı olmak. Mesela o fake'i verdi az önce. Ver bakalım fake'i. O fake'e yanılıp eğer ki vurmaya çalışırsanız aha bu olur. Sonra sağ klik yersiniz. Bu özelliği boş verin. O karakterin kendi özelliği zaten <laughs> Onur'unkinin.
Bir de benim oynadığım karakter Assassin olduğu için Assassin'lere özgü aim sistemi var. Onu da anlatsak mı?
Anlatalım.
Mesela sabit kalmıyor ya.
Şöyle diyelim. Assassin karakterler bu arada bayağı bir geniş kapsamlı ayrılıyor. Mesela heavy karakterler var, hibrit var ve vanguard var mesela. Onlar da aim sistemi şu şekilde. Sabit kalıyor. Tuttuğumuz bölge sabit oluyor. Mesela yukarıya tuttum ben, elimi serbest bırakıyorum. Her türlü yukarıda tutuyor. Sola çevirdim, solda tutuyor. Bak. Sağa çevirdim, sağda tutuyor. Ama Onur aim sistemi gözükmüyor.
Bak beni göster mesela.
Görüyor musunuz?
Yukarı yapacağım şimdi aim'imi.
Aynen. Yukarı yaptım.
Kendiliğinden bozuluyor gördüğünüz gibi.
Assassin'lerde böyle. Assassin karakterlerde Şaman, Shinobi, Gladiator, bilmiyorum, Shaolin, Shaolin mesela.
Shaolin.
Ya bunların hepsi Assassin karakterler olmasından dolayı ya aşırı hızlı karakterler zaten. Mesela Gladiator aşırı hızlı bir karakter. Ondan dolayı dikkatli oynamanız gerekiyor. Berserker mesela, Vikinglerde. Onların hepsi eğimleri gidiyor, yok oluyor belli bir süreden sonra. 1-2 saniye neyse artık. Sol ve sağ ataklarımız var. Aynı anda basarsak her karakterde bu var. Ben mesela bastığım zaman şöyle bir şey var. İkisini aynı anda bastığım zaman bu oluyor. Onur yaptığı zaman bu şekilde oluyor. Sol ve sağ klik aynı anda basmak. Tamam mı? Az önce yanlışlıkla bastım. Bu da ne diyeyim size? Bir geğirme geldi.
<laughs>
<laughs> Bu her karakterde özgü. Karakterinizi öğrenin. Ondan sonra anlayacaksınız zaten. Birçok karakter var. Kendinize özgü karakteri öğrendikten sonra zaten devam edersiniz. Tuş kombinasyonları PC'de böyleydi. Aklınızda bir soru varsa bana sorabilir. Onur'un <laughs> konuşamadım. <laughs> Instagram hesaplarımızı vereceğiz. Oradan da aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Belki biraz PlayStation 4'te oynayanlar, işte PlayStation'da daha doğrusu oynayanlar araştırabilir ama dediğim gibi onun için de özellikle bir link atacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ne yapalım? Bir kapışalım mı?
Gel kapışalım.
Hadi bakalım oynayalım. <laughs> Lan! Hadi. Hayır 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 hayır. <laughs> Dur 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 dur. <laughs> Ölüşüme baksana. Ne çalıyorsun lan? <laughs> Fake görüyor bak bak. Onur çok hırçın oynuyorsun ya. Bu assassinler niye böyle oğlum? Ya Onur. Hadi hadi. Şimdi ne olacak?
Tamam.
Şimdi ne olacak? Hadi. Oba. <laughs> Ha, execution kısmını göstermedik Onur. Onu da gösterelim. Arkadaşlar bir de bir karakter sol klik değil de sağ klikle öldürülürse mesela canı az. Onur canını azaltayım bayağı bir. Şöyle sağ klikle öldürülürse, şu an öldürmeyeceğim. Sağ klikle öldürülürse size bir iki seçenek veriyor. Q veya E. Bu seçeneklerden birine basarsanız execution dediğimiz bir olay gerçekleşiyor. Mortal Kombat oynayanlar varsa finish'im yapıyor. Sağ kliğe bastım. Bekletiyor. Execution yazıyor. Geçti. Süresi geçti. Süresi geçebiliyor. Ona dikkat edin. O süre zarfında eğer ki yaparsanız bu karakterimiz finish'imini yapar ve Bu animasyonu görmüş olursunuz. Yani animasyonlar farklı tabii, orası ayrı. Ölüm efektleri farklı ama ölüm efektlerini görürsünüz. O karaktere özgü. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Onur'la beraber böyle yan yana bir ezgi edasında <laughs> bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlara yazmayı unutmayın.